Haydi sorularımızla devam edelim. Evet, birinci soruya baktığımızda ne görüyorsunuz? Birinci soruya baktığımızda sevgili arkadaşlarım görselde verilen diyor. Bakın ne görmektesiniz burada? Bakın ilk başta ortamda taşlar var ve etrafında böyle tüflü bir arazi var. Bakın tüflü bir arazi bir yerde varsa, bak tüflü arazi bir de taş var. Bu taşımıza biz ne diyoruz? Biz buna bazalt taşı diyeceğiz arkadaşlarım. Çünkü tüflü arazinin olduğu yerde eğer bir de tüflü şey bazalt taşın olduğu yerde bir de tüflü arazi varsa nedir arkadaşlarım? Selinti suları veya rüzgarın dolaylı etkisiyle ne meydana gelir? Arkadaşlarım tabii ki de peri bacaları meydana gelecektir. O zaman şekilde görülen nedir arkadaşlarım? Yani görselde görülen nedir? Burada peri bacalarını görmektesiniz. O zaman görselde verilen yer şeklinin olabilmesi için ne geliyor ki? Bir kere bazalt taşı şart. Ondan sonra volkan tüfü şartsa ikisinin olduğu bir yerde arkadaşlarım o zaman ne oluşur? Peri bacaları oluşuyor. E hangilerinin yaygın olması gereklidir diye bize soru sormuştur. O zaman sorumuzun cevabı bir ve iki olacaktır. Bu da neye tekabül ediyor? Hemen size çiziyorum. D şıkkı. Diğer bir soruya baktığımız zaman ne diyor? Magmanın diyor yer kabuğunun içerisinde boşluklara sokularak soğuyup katılaşması sonucunda iç püskürük kayaçları oluşmaktadır diyor. Bakın arkadaşlar. İç püskürük kayaçları söylüyorum her zaman size sevgili arkadaşlarım. İç püskürük kayaçları katılaşma yavaş olduğu için, yani soğuma yavaş olduğu için bunlar çok sert arkadaşlar. Çok sert olduğu için özellikle yapı malzemelerinde kullanıyorlar. Bunların isimleri çok önemli. Peki iç püskürük kayaçları hangisi? Granit, gnays, diorit ve gabro arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayın. E ne diyor bize soruda? Hangisi diyor bu kayaçlara diyor örnek olarak gösterilemez diyor. Örnek olarak. O zaman arkadaşlar az önce bahsettim size granit. Granit üzerinde ne oluşuyordu aynı zamanda? Tor topografyası. Unutma. Önemli. Bu gitti. Diorit var mı? Var arkadaşlar. Bu da gitti. Peki gabro var mı? Bu da var arkadaşlarım. Gitti. Peki arkadaşlar siyenit var mı? Var. O zaman bu da gitti. E geriye ne kalıyor? Andezit kalıyor. Andezit hangi gruba aitti? Evet, andezit de püskürük kayaçıdır. Yalnız hangi püskürük kayaçı grubuna aittir? Arkadaşlarım hangisine? Dış püskürük kayaçları olduğundan ötürü o zaman iç püskürük değildir. Ve sorumuzun cevabı D şıkkı.
Diğer bir soruya baktığımızda ne diyor bize? Tortul kayaçların genel özellikleri olarak, genel özellikleri olarak hangileri söylenebilir? Bak şimdi tortul kayaçları çok çok önemli. Neden mi dersiniz? Çünkü arkadaşlar tortul kayaçları çok fazla. Grup olarak çok fazlalar ve bunların genel özellikleri de var. Bir kere arkadaşlarım dış kuvvetler ne yapıyor? Dış kuvvetler yeryüzünde var olan iç ve dış püskürük kayaçları şöyle jeoseklinal alanlarda üst üste, yani çukur alanlarda üst üste biriktiriyor. Üst üste biriktirme ile zaman içinde doğal bir çimentolaşmayla ne oluyor? Bunlar katılaşmaya başlıyor arkadaşlarım. Bu bir. İkincisi sevgili gençlik, bunların aralarında arkadaşlarım fosiller bulunabilir. Yani canlılara ait kalıntılar bulunabilir. Peki nasıl arkadaşlar? Onları da şöyle göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar, şöyle bir yer küre düşünün. Burada ne var? Burada arkadaşlarım bir tane böcek olsun. Böcek iskeleti olsun. Tamam arkadaşlar? Veya başka bir canlı iskeleti olsun. Şurada ne oldu? Çukur saha arkadaşlar. Şurada bir kayaç geldi. Şurada yine başka bir iskelet olsun. Şurada bir kayaç daha, özür dilerim kayaç diyorum. Evet. Birikme geldi. Bunu da üstüne birikti. E ne oldu arkadaşlar? Şu iki canlıya ait olan iskelet kayaçlar altı, e, arasında kaldı mı? Evet. O zaman bunlara ne diyoruz biz arkadaşlar? Biz bunlara tortullar içerisinde, tortul kayaçlar içerisinde fosil olduğunun kanıtı ifadesini kullanıyoruz. Evet, hangileri söylenebilir şeklinde bir sorumuz var. Ne diyeceğiz? Oluşumlarında katılaşma etkili midir? Bak ne diyor? Oluşumlarında katılaşma etkili midir? Arkadaşlarım, katılaşma mı etkili yoksa tortullaşma mı etkili? O zaman arkadaşlar bir kere nedir? Birincisi olmaz. Katılaşma hangisinde vardı? Püskürük kayaçları da vardı. Bunlarda tortullaşma var. Arkadaşlar bunlar birleşme var. Yani katılaşma bunlarda söz konusu değildir. O zaman birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncüle baktığımızda ne diyor? Jeolojik dönemler hakkında bilgi verdiği. Evet, fosiller ne zaten ne hakkında bize bilgi verir? Arkadaşlarım jeolojik dönemler bize hak- hakkında bize bilgi verir. Hangisi burada? E, fosiller. Evet, üçüncüsüne baktığımda ne diyor? Oluşumunda dış kuvvetler. Evet, az önce size söyledim. Dış kuvvetler ne yapıyor? İç ve dış püskürük kayaçları bunlar bir yerde ne yapıyor? Üst üste biriktiriyor ve katılaşıyor. Özür dilerim. Bunlar ne yapıyor? Doğal çimentoyla bunlar üst üste ne yapıyor? Birikiyor. Evet, o zaman sorumuzun cevabı ne olacak? O zaman iki numara doğrudur. üç numara doğrudur. Ve sorumuzun cevabı burada E şıkkı diyorum.
Yer kabuğu içerisinde erimeler sonucunda, evet erimeler sonucunda oluşmuş olan mağaraların tavanların çökmesi sonucunda oluşan çukurlara biz ne diyoruz? Biz bunlara obruk diyoruz. Evet, obrukla ilgili hemen size şurada kısa bir özet bilgi vereyim. Obruk neydi? Akarsu aşındırma şekliydi arkadaşlarım. Akarsu aşındırma şekli idi diyorum bakın size. Karstik aşınım şekillerimiz vardı arkadaşlar. Peki bunlardan bir tanesi de neydi? Ee, aynı zamanda arkadaşlarım mağara tavanlarında oluşan birikmeler vardı arkadaşlarım. Bakın mağara şöyle düşünün. Burası yer küre, yani üzerinde yaşadığımız yer. Sular ne yapıyor? Aşağı doğru şu şekilde iniyor arkadaşlar. Kimyasal arazinin olduğu, yani karstik arazinin olduğu sahalar. Peki yer kürede yağ, yağmur suları böyle gelirse zamanla yerin altında ne olur? Bu şekilde bir mağara oluşur mu? Oluşur. Peki bu mağara zamanla şöyle yukarı doğru, yer küreye doğru, üzerinde yaşadığımız yere doğru, yer kabuğa doğru gidebilir mi? Tavanını genişletebilir mi? Genişletebilir. O zaman ne olacaktır? Zamanla çok fazla bir boşluk kalmayacaktır ve burası aşağı doğru çökerse bu şekilde nedir? Bu şekilde bir profil meydana gelir. İşte biz buna ne diyoruz? Obruk diyoruz. Obruk sevgili arkadaşlarım nedir? Akarsu aşındırma şeklidir diyorum. Peki o zaman az önce dedim. Obruğun bir yerde meydana gelmesi için hangi tür arazi olması lazım? Karstik arazi olması lazım. Peki karstik arazi neye göre oluşuyordu? Kimyasal tortul kayaçların olduğu sahalarda oluşuyordu. O zaman soruda biz neyi arayacağız arkadaşlar? Kimyasal tortul kayaçları arayacağız. Bakın sorumuz öyle mi? Evet bak diyor ki bize. Dikkat ettiniz mi? Ne diyor? Bu bilgiler doğrultusunda obrukların aşağıda verilen kayaçlardan hangisinin yaygın olarak bulunduğu arazilerde görülmesi beklenir diyor. Bak şimdi demek ki ne arayacağız arkadaşlar? E, kimyasal tortul kayaçlarını arayacağız arkadaşlar. Çünkü kimyasal tortul kayaçların olduğu bir yerde kimyasal çözülme var. Bazalt taşımız neydi söyleyin bakalım. Bazalt taşımız sevgili gençlik. Peri bacalarının oluşumunda etkili dış püskürük kayaç. Andezit dış püskürük kayaç. Obsidyen dış püskürük kayaç. Konglomera dış püskürük kayaç. Kalker nedir işte? Kalker kireç taşıdır. Ve nerede etkilidir sevgili gençlik? Karstik arazinin oluşumunda etkilidir diyoruz. Ve sorumuzun cevabına E şıkkı diyorum. Evet, gelelim bir tane harita sorusuna. Harita sorularını çok seviyorum. Evet, neden seviyorum diye sorarsanız çünkü Ö S Y M çok seviyor. Çok sevdiği için ben de sevmek zorundayım. Neden? Size anlatmak zorundayım çünkü. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Bunlar karşınıza çıkacak ya. Sizin çözmeniz için. E hadi çözelim o zaman.
Aşağıdaki Türkiye haritası üzerinde beş farklı yer işaretlenmiştir diyor. beş farklı yer. Bakalım buralar neresi? Haritada diyor verilen yerlerden hangisinde volkanik kayaçların diyor yaygın olarak bulunması beklenmez diyor. Bakın volkanik kayaçlar diyor. Arkadaşlar o zaman biz neyi arayacağız? Biz volkanizmayı arayacağız değil mi? Evet. Çünkü, çünkü düşünün. Magmanın yerin altında ve yerin üstünde katılaşması vardı. Biz bunlara püskürük kayaçlar diyorduk ya. E püskürük kayaçların ana kaynağı magma değil miydi? Evet. O zaman volkanizmada magma ile mi oluşuyor? Evet. O zaman volkanizmanın etkili olduğu bir yerde iç ve dış püskürük kayaçları var mıdır? Kesinlikle vardır. Bakın kesinlikle vardır diyorum. Tamam mı? E ülkemizde volkanizma en çok nerede etkili idi diye sorarsanız bana en çok Doğu Anadolu bölgesi. Ondan sonra hangisi? İç Anadolu bölgesi. Ondan sonra Manisa Kula çevresi arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, Doğu Anadolu bölgesinde ne var? Nemrut, Süphan, Tendürek, Büyük Ağrı, Küçük Ağrı dağları ne şekilde? Bu şekilde sıra halinde. İç Anadolu bölgesinde Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz, bunun yanında Erciyes Dağı, kayakçılar değil mi? Hemen Erciyes'i duyunca böyle kayaçacak yer aradınız değil mi? Oraya gitmek istiyorsunuz. Başka neresi arkadaşlarım? Manisa Kula konileri. İşte burası da nedir arkadaşlarım? Burası da ülkemizin en genç, en genç volkanik arazisine sahip yerdir. Manisa Kula konileri diyorum size. Buna dikkat. E herhalde sorumuz çıktı. E beklenmez diyor volkanik kayaçların yaygın olduğu bir yerde. Arkadaşlarım bir neresi? İzmir arkadaşlar, İzmir. İzmir'in bulunduğu sahada volkanik kayaçlara rastlanmaz. Çünkü volkanik arazi söz konusu olmadığından ötürü. O zaman sorumuzun cevabı hangisi? A şıkkı diyoruz. Evet, diğer bir sorumuz sevgili arkadaşlar ve son sorumuz. Kayaçları oluşturan minerallerin sertlik dereceleri birbirinden farklıdır arkadaşlar. Çünkü neden diye sorarsanız arkadaşlarım bunu şu şekilde size anlattım az önce.
İç püskürük kayaçları. Bunlar yerin altında katılaşma yavaş yavaş olduğu için, havayla temasları olmadığı için bunlar çok serttir. Graniti bilirsiniz. Çok sert bir yapı taşı arkadaşlar. Bundan ötürü arkadaşlarım çok sert diyorum. Dış püskürükler havayla temasları olduğu için çok fazla bunlar katılaşması çok yüksek derecede değildir. Bunlar yüksek düzeyde sert değildir. E ne, neye göre o zaman arkadaşlar? Bunlar herhalde e, iç püskürüğe göre ne olacak? E, daha böyle dirençsiz olacak bundan ötürü. Yani bu şekilde e, bu açıklamayı örneklendirebiliriz. Tamam. Açıklamamızı söyledikten sonra buna göre diyor. Verilen kayaç türlerinden hangileri aşınmaya karşı dirençli olmaları sebebiyle yapı malzemesi olarak kullanılır? Evet sevgili arkadaşlar. Bakın her ne kadar dış püskürük kayaçları iç püskürük kayaçlara göre de dirençli değilse, bak ona göre dirençli değilse diyorum. Yine de püskürük kayaçları deyince aklınıza şu gelsin. Bunlar arkadaşlarım sert bir yapıya sahiptir. Bakın püskürük kayaçların geneli nedir? Ne diyorum? Geneline göre serttir diyorum. Yalnız dikkat. Eğer dış püskürükle iç püskürük taşları karşılaştırırlarsa iç püskürük kayaçları daha serttir. Sebebi nedir? Sebebi de iç püskürük kayaçlar yavaş yavaş soğumadan ötürüdür diyoruz, tamam mı? Buna dikkat. Peki sorumuza bakalım. O zaman granit nedir? İç püskürük kayaçtır. Bazalt dış püskürük kayacıdır. Andezit nedir? Dış püskürük kayacıdır arkadaşlar. İç püskürük, dış püskürük, dış püskürük. Yapı malzemesi olarak sevgili arkadaşlar her üçü de kullanılır arkadaşlarım. Özellikle nerede? Yapı sektöründe, yani inşaat sektöründe, yol sektöründe, yani yol yapım anlamında söylüyorum arkadaşlar. Yine köprülerin yapımında bakın bazalt taşı sert olduğu için ve köprülerin yapımında kullanılıyor şeklinde sevgili arkadaşlar. Evet, sorumuzun cevabı demek ki ne olacak? E şıkkı. Sevgili gençler, bir sonraki derse kadar e, görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşürüz.